Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere benim son günlerde çok işime yarayan ürünlerin sizlerin de işine yarayabileceğini düşündüğüm için olmazsa ne yapardım ürünlerimi anlattığım bir video hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Bugünün videosunu bugün çekiyorum. Bugün benim doğum günüm. O kadar yoğundum ki birkaç gündür. Dün de birkaç arkadaşım bana sürpriz yapınca birazcık video akışımda problem oldu. Yani dün çalışamadım. Zorunlu olarak tatil yapmak zorunda kaldığım için şimdi spordan geldim. Saçımı da görüyorsunuz. En sevdiğim tişörtümü giydim. Doğum günümde bunu giymek istiyorum. Bu benim için çok özel bir tişört. Çok seviyorum. O yüzden bunu da giymek istedim. İçimde hala spor buram var. Çünkü sizlere karşı bir sorumluluğum var. Bugün kesinlikle her ne olursa olsun, hele ki bugün benim doğum günüm çekemedim deyip videosuz bırakmak istemiyorum. Nice hastalıklar geçirirken video çektim. Bugün mü çekmeyeceğim? Aslında cuma günü bu videoyu yayınlayacaktım. Planımda vardı. Çünkü kullanıp etkisini çok beğendiğim, %100 verim aldığım ürünleri anlatacağım size. Cilt bakımı, saç bakımı, vücut bakımı, yani her kategoriden birkaç tane ürün seçtim. Nokta atışı. Öncelikle cilt bakımı ile başlıyorum. Çünkü en çok bugünlerde ilgimizi çeken ürünler genelde cilt bakım ürünleri oluyor. Biliyorsunuz videolarımdan bir sürü güneş koruyucu deniyorum. Bir sürü bir sürü ürün deniyorum. Bunu bitirmek üzereyim. Klairs markasının bu Everyday Sun Protector diye bir güneş koruyucusu var. Aslında yağlı ciltler için uygun olan ama kuru ciltlilerin de cildini iyi bir şekilde nemlendirdiğinde rahat rahat kullanabileceği bir ürün. Mesela ben özellikle spor yaparken çok rahat ettiğim, akmayan, bulaşmayan, yani çok sık terliyorsanız, spor yapıyorsanız, aktif olarak dışarıda mesela güneşe maruz kalarak çalıştığınız bir işiniz de varsa sizi yarı yolda bırakmayacak ürünlerden bir tanesi. Bir sürü ürün denerim. Evet, işim gereği bir sürü ürün denerim ama benim asli olarak kullandığım ürün bu ve son günlerde cildimin toparlanmasında bence katkısı olan ürünlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz güneş kreminin de doğru versiyonunu seçmezsek gözenekleri tıkayıp cildimize zarar verebiliyor ya da sivilcelenme gibi problemler yaratabiliyor. Ben iyi bir güneş koruyucu seçtiğimi düşünüyorum. Hani bir tane güneş koruyucu seçme şansın olsaydı hangisi olurdu derseniz kesinlikle bu olurdu. Bitirmek üzereyim. Yenisini de alacağım. Sürekli kullanıyorum. Sürekli kullanıyorum. İki parmak kuralına uyuyorum ama ben bazen iki parmaktan fazla da sürebiliyorum yüzüme. Bazen yetmeyebiliyor boynuma ve yüzüme. Fazlası problem değil. Çok abartmamak şartıyla ama kesinlikle beni güneşe karşı çok iyi koruduğunu düşünüyorum. Çünkü ben açık havada spor yapıyorum ve spor yaparken kullanıyorum. Bakın hem güneş var hem de terliyorum. O yüzden akmadan, bulaşmadan, şu lekelerimi arttırmadan, ki biliyorsunuz şu dönemde lekelerimi de azaltmaya başladım. O yüzden bu olmasa ne yaparmışım dediğim ürün bu. İçiniz çok rahat olsun bu videoyu izlerken. Hiçbir şekilde sponsorlu bir ürün yok. Ben zaten olabildiğince YouTube içeriklerime sponsorlu ürün eklememeyi tercih ediyorum.
Çünkü YouTube kanalımdan bir ticari beklentim yok. Açıkçası blog günlerindeki gibi objektif bir şekilde sizlere ürünleri anlatmak istiyorum ve bu videoda da çok içiniz rahat olabilir. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Şimdi CeraVe'nin bu nemlendiricisiyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Ben de okuyorum, bakıyorum. İşte içeriğinde şu varmış, bu varmış. Hala okuyup araştırıyorum, bakıyorum, markayla da görüşüyorum ama bu dönemde benim cildime, yani her şeyi göz ardı <laughs> edebilirim. Çok iyi geldi. Cildimi çok güzel bir şekilde iyileştirdi. Çok güzel bir nemlendirici. Ne böyle yağ butonu yapacak kadar cildinizi neme boğup delirtiyor, ne de böyle azıcık nemlendirip aa hiç sürmemişim dedirten ürünlerden değil. Tam kararında hafif böyle jelimsi kremimsi yapıda çok rahat kullanabiliyorsunuz. Şu maske kullandığım dönemde başka hiçbir şey cildimi kendine getiremezdi. Bunu da bitirmek üzereyim. Bitireceğim. Bitenlerde göreceksiniz, favorilerde göreceksiniz. Yeniden yeniden alacağım çünkü cildime çok iyi geldi. İyi geldiği için de kullanıyorum. Cildim aşırı kuru. Sizin önerinizle bir ürün almıştım ama tam boyunu almaya çekinmiştim. Çünkü evde denenmeyi bekleyen o kadar çok ürün var ki ve benim sadece bir tane yüzüm var. Maalesef sıra gelmiyor diye küçük boyunu bir alayım deneyeyim. Gerçekten güzelse büyük boyuna dönerim dedim. Ve bana demiştiniz ki elinden asla o ürünü bırakamayacaksınız. Özellikle sabah akşam sürekli aldığım günden beridir kullandım. Ne kadar kuru ciltli olduğumu her videoda size anlatıyorum. Benim cildimin nem dengesini ve sonrasında cildime uyguladığım ürünlerin iyi bir şekilde cildim tarafından emilmesini sağlayan ürünlerden bir tanesi Missha'nın Time Revolution esansı. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Koreliler bile artık cilt bakımında minimalizme gitmişler. Yani azaltmaya başlamışlar ürünlerini. Hani şimdi çok video izliyorsunuz sizler de eminim. Cilt bakımı ile ilgili en doğruyu bulmak için bir sürü arkadaşımın videosunu da izliyorsunuz. Çoğu kişi de 10 adımlı bakımları görüyorsunuz. Adım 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 adım. Ben de artık öyle bir bakım yapmıyorum. Zaten size her fırsatta da söylüyordum. 10 aşamalı Kore bakımı yapmıyorum. Kendime uygun adımları yapıyorum. Hatta bazı serumları da hayatımdan çıkardım. İşe yaramadıkları değil. Ben de minimalizme gittim. Bilimsel araştırmaları okuduğum, makaleleri incelediğim kadarıyla, yapılan bilimsel çalışmaları incelediğim kadarıyla cildinizi çok iyi bir şekilde nemlendiriyorsanız, yağlı ciltli olun, kuru ciltli olun hiç fark etmiyor. Cildinizi iyi bir şekilde nemlendirin. Hatta göz çevresi kremine bile gerek yokmuş. Göz çevresi kreminin tamamen ticari pazarlama aracı olduğunu, yani buna özel bir video hazırlıyorum. Belki cuma günü gelecek. Bu ürünler olmasa olurmuş. Neyse, Koreliler bile o 10 adımdan vazgeçmişler. Artık minimalizme gitmişler. Öncelikle cildinizi çok güzel bir şekilde temizleyin. Bunun için tabii ki çift aşamalı temizlik yapın. Çünkü güneş koruyucusu kullanıyoruz. Sonrasında cildinizi iyi bir şekilde nemlendirin ve son olarak sabahları, yani gündüz mutlaka güneş koruyucu kullanın. Yeterli. Dünyanın ürününe, serumuna, yağına, şununa, bununa canınız istiyorsa kullanın. Maskenizi, şunu, bunu, peelinginizi haftalık yapabilirsiniz.
İhtiyacınıza göre. Yoksa zaten bir probleminiz de yoksa, spesifik lekeydi, çok derin kırışıklıklardı, koyuluklardı, o zaman sokmanıza gerek yok cilt bakım rutininize. Bazen sabah kalkıyorum, yüzümü yıkıyorum, sadece bunu sürüyorum. Nemlendirici sürmeme dahi gerek kalmıyor. Sonrasında güneş koruyucumla devam ediyorum adımlara. Bunu tek başına kullandığım zaman, eğer nemlendirici kullanmıyorsam tabii ki göz çevresi kremi kullanıyorum. Bu çünkü göz çevresine yeterli gelmiyor. Mutlaka bir krem ürün istiyor. Hada Labo Tokyo markasının çok çok uygun fiyatlı. Bunu alıyorum ben. Göz çevreme de uyguluyorum. Bunu zaten mimik çizgisine uygulayabilirsiniz diyor. Zaten her şeyi uygulayabilirsiniz o bölgeye. Yani şurası ayrı bir şey mi? Buraya da uygularsınız, buraya da uygularsınız aldığınız ürünü. Dudaklarıma da uyguluyorum. Sonrasında biliyorsunuz benim cildimin bir problemi var. İşte probleminiz doğrultusunda ekle çıkar ürünler yapabilirsiniz. Leke ile mücadele kapsamında peeling kullanamadığımı da biliyorsunuz. Çünkü kılcal damarlarım var, çatlıyor. Çok fazla granüllü ürünleri sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Cosrx markasının AHA'li bu glikolik asitli bir ürünü var. Bunu defalarca gösterdim. Lekelerimin açılması, cildimin daha pürüzsüz görünmesi, özellikle yağ butonlarının gitmesi, beyaz butonların gitmesi konusunda bu bana çok yardım etti. Bunu haftada 3 akşam kullanıyorum. Sadece elime 2 pompa alıyorum ve tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum. Yüzümü temizledikten sonraki adımım oluyor genelde. Bu olmasa ne yaparmışım? Ben hala kullanmaya devam ediyorum çünkü güneş koruyucumu çok disiplinli bir şekilde kullanıyorum. Sabah sürüyorum, gün içinde tazeliyorum. Çok dikkat ediyorum ve lekelerimin açıldığını zaten biliyorsunuz. Bu olmasa ne yaparmışım? Şimdi bir ürün daha göstereceğim. Bu da yine ekle çıkar ürünlerden bir tanesi. Bir dönem kullanacağım, bir dönem sonra kullanmayacağım. Salisilik asit sivilceler üzerinde, siyah noktalar üzerinde, gözenekler üzerinde çok etkili asitlerden bir tanesi. Kullandığım en güzel salisilik asit içeren tonik de Nip & Fab markasının bu salisilik asitli toniği. Özellikle maske kullandığım için bu dönem kullanmaya başladım. Aslında normalde çok benim cildime uygun bir ürün değil. Daha böyle ergenlik zamanındaysanız, birazcık daha yağlıya dönükse cildiniz, siyah noktanız varsa, gözenekleriniz çok belirginse tam size göre. Şimdi ben kuru ciltliyim fakat maske kullandığım için şu bölge bazen kurumaya, bazen yağlanmaya ve yağ butonları oluşturmaya başladı. Bunu kullandığımdan beridir maskeyi kullansam dahi butonlarım, sivilcelerim olmamaya başladı. Makyajsız videolarımı zaten görüyorsunuz. Ha bu dönem geçtikten sonra kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Rutinimde değil ama tedavi amaçlı ihtiyaç duydukça kullandığım ürünlerden bir tanesi dolabımda mutlaka olacak. Ve ben cildimi düzeltme aşamasında düzenli olarak bir ürünü daha kullandım. Temizleyici cihazlar. Markası fark etmiyor arkadaşlar. Burada amacım reklam yapmak değil zaten. Foreo'yu da kullanıyorum biliyorsunuz. Hatta işte benim evimde Xiaomi'ninki var. Erkek arkadaşımın evinde Foreo'nunki var. Hangisi denk gelirse onunla yıkıyorum. Miniso'nunki de çok güzelmiş. Arkadaşlarım kullanıyor. Temizleyici cihazla yüzümü yıkamaya başladığımdan beridir ölü deri problemim de yok. Herkes soruyor hani peeling kullanmıyorsun, ölü derilerini ne yapıyorsun? Olmuyor ki. Olmuyor. Yani zaten bir asitim var hala rutinimde.
Bu da var. Ne var ne yok alıyor. Kuru ciltliyim de zaten biliyorsunuz ölü deri en çok bende olur. Olmuyor. Çok da güzel bir şekilde temizlendiğini görüyorum. Pahalıya kaçmanıza gerek yok. Foreo da çok güzel, Xiaomi de çok güzel, Miniso'nunki de çok güzel. Başka markaları denemediğim için onlarla ilgili yorum yapamıyorum ama kullanabilirsiniz. Bu üçü de aynı. Hangisi bütçenize uygunsa veya lüks seviyorsanız Foreo'nunkini alabilirsiniz. Orta karar seviyorsanız da Xiaomi'ninkine bakabilirsiniz. Şimdi gelelim saç bakımına. Saç bakımında dünyaları deniyorum zaten biliyorsunuz. Saçlarım yine uzadı. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde. Keşfettiğim bir ürün var. Daha doğrusu ben makasa gidiyorum kuaför olarak. Makas kuaför zincirine gidiyorum Nişantaşı'ndaki. Authentic Beauty tam sana göre dedi. Bu ürünleri de hatta bana hediye etmişti. Hiç daha önceden denememiştim. Bir araştırdım baktım. Bu da zaten Schwarzkopf'un bir ürünüymüş. Hani böyle saç boyalarının içinden çıkan kremler vardır ya, çok etkilidir, çok bakım yapar, çok güzelleştirir. Bu bir saç kremi. Authentic Beauty Concept diye geçiyor markanın adı. Genelde kuaför salonlarında satılıyor. Kendi Instagram hesapları var, belki oradan sorabilirsiniz. Kuaförde satılıyor. Bunu bana denemem için kendi kuaförüm hediye etti. Marka da hediye etmedi. Saçım boyadım. Boya akıtmayan bir şampuan buldum hayatımda. O kadar güzel ki şu an bitmesinden endişe ediyorum. Bununla saçımı yıkadım. Saçımı da yeni boyamıştım. O gün bugündür boyamın aktığını görmedim. Saç boyasını akıtmıyor. Bu nemlendirici temizleyici şampuan olarak geçiyor. Saç derinizi çok güzel bir şekilde temizliyor. O kadar da güzel bir kokusu var ki bayıldım. Hani saçımın hızlı uzamasına katkı sağlamıştır. Şöyle sağlamıştır. Saç derime çok güzel bir şekilde bakım yaptı. Bu da parlaklık veren bir saç kremi. Çok güzel, çok beğendim. Bir kere saçınız çok kolay bir şekilde taranıyor. Işıl ışıl duruyor. Hani bazen diyorsunuz ya böyle jilet gibi dümdüz duruyor. Mesela bakın saçım şu anda çok kirli. Spordan geldim. Dışarı bir çıksam aa saçını yeni mi boyadın çok parlıyor diyeceksiniz. İnanılmaz parlaklık veriyor. Çok beğendim. Yani böyle saçlarınız yıprandıysa, açıcı işlemler yaptırdıysanız, yaktıysanız, mat duruyorsa saçlarınız, saç derinizi iyi bir şekilde arındırmak istiyorsanız bu seriye bakabilirsiniz. Açıkçası bir süre kullanmaya devam edeceğim saçım alışana kadar. Bu ara gerçekten bu olmasa ne yaparmışım dedim. Ciddi oranda saç derime çok iyi geldi. Sonra bir saç bakım ürünü daha göstereceğim size. Çok yeni tanıştım aslında. 2 hafta oluyor. Bunu ben spordan önce kullanıyorum. Hep isterdim zaten öyle bir serum olsun ki güneşte sonuç olarak spor yapıyorum. Hatta tatile gitme planı yapıyorsanız ya da oralardaysanız tatil dönüşü saçlar nasıl olur? Çok kötü olur. Hemen kuaförde soluğu alırız, bakımlar yaptırırız, boyasını yeniletiriz. İşte onlar olmasın diye Gliss yeni Sun Protect serisi çıkarmış. Serinin tamamını değil ama bu saç bakım spreyini denedim. Sıvı saç bakım spreyini. Çünkü ben de güneşin altında açık havada spor yapıyorum. Bir kere zaten çok güzel kokuyor. UVA, UVB içeriyor ve gerçekten saçınızın parlaklığını koruyor, boyasını koruyor. Güneşin saçınızı yıpratmasını engelliyor. Etkisini beğendim. İçinde kayısı yağı da varmış. Yumuşacık yapıyor. Şimdi gelelim vücut bakımına. Vücut bakımında da Hepimizin ortak sorunu bu ara mücadele ettiğimiz selülit. Onunla ilgili konuşacağım. Sağlıklı bir şekilde beslendiğinizi düşünüyorum. Bol su içtiğinizi düşünüyorum. Vitaminlerinizi, minerallerinizi çok iyi aldığınızı düşünüyorum. Ona rağmen hala selülit gitmiyorsa o zaman tabii ki bakım yapmak gerekiyor. Artık bu sokağa çıkma yasaklarının bittiği döneminde, pandemi döneminden sonra benim de ciddi oranda selülitlerim olmuştu. Çok ciddiyim. 10 günde kurtuldum ben selülitlerden. Özel bir selülit videosu çektim zaten. Tüm detayları oradan görebilirsiniz ama pratik bir şekilde nokta atışı yapan ürünleri göstereceğim. Selülit tedavisinde ilk adım olarak ben kuru fırçalama yapıyorum. Kuru fırçalamayı her gün yapıyorum. Her gün yapıyorum. Hiçbir şekilde şaşmadı. Sabah kalkıyorum, kuru fırçalamamı yapıyorum. Akşam eğer ki fırsatım varsa bir kere daha yapıyorum kuru fırçalamamı. Eğer duşa girdiysem kuru fırçalamadan sonra, girmediysem nemlendirme işlemleriyle devam ediyorum. Duşa girdiysem de duşta kesinlikle bir peeling kullanıyorum. Aynı şekilde peelingimden alıyorum. Bacaklarıma, basenlerime ve kalça kısmıma yukarı hareketlerle birazcık şöyle masaj yaparak uygulama yapıyorum. Ben bunun için Oriflame'in Swedish Spa'sını kullanıyorum. Şimdi benim Oriflame'le bir işbirliğim var biliyorsunuz. Bir makyaj grubunun marka yüzü oldum. O yüzden sanki sponsorlu anlatıyormuşum gibi tınlayabilir bu sizde ama kesinlikle değil. Şimdi ben Oriflame'in marka yüzü olunca markadan rica etmiştim. Bana bütün ürünlerinizi gönderin. Her şeyinizi deneyeceğim. Bana sorulduğu zaman cevap verebilmem için. Beğendiklerimi beğendiklerimde anlatırım. Beğenmediklerimi zaten kullanmaya devam etmem. Beğenmediklerimi de söylerim dedim. Marka bunu zaten kabul etti. O yüzden gösterdiğim ürünler zaten benim sevdiklerim. Şöyle de göreceksiniz, neredeyse bitirmek üzereyim. Her duşta uyguluyorum ben bunu. Her duşta o kadar iyi geliyor ki. Yani bu seriyi çok güzel yapmışlar. Bir sürü peeling var. Markada bir sürü peeling var. Ama bu Swedish Spa serisi gerçekten çok özel. Yeni çıkardığı işte aromatikler, şunlar bunlar bir sürü var. Hepsini denedim. Çok da iyiydi. Piyasadakilerin hepsinden çok da iyiydi. Fiyatı da uygundu. O yüzden ben bunu yani işbirliğim bitse de kendim almaya devam ederim. Ha, ben markadan hoşlanmıyorum ya da o ürünü kullanmak istemiyorum diyorsanız bir peelinginiz olsun. L'Oreal'in şeker peelingini bile, onu zaten yüzünüze <laughs> sürmeyin de bacaklarınıza kullanabilirsiniz. Elinizin altında bir peeling varsa, granüllü bir ürün varsa kese etkisi yapıyor. Bakın ölü derilerden de arındırıyorsunuz. Selülite de iyi geliyor. Birazcık böyle agresif bir masaj yapmak gerekir selülitli bölgelere, o yağı kırmak için, o görüntüyü daha düzleştirmek için. O yüzden bu peelingler çok işe yarıyor. Şimdi duştan çıktıktan sonra da hemen selülit jelinizi uygulayıp masaj yaparak ardından nemlendirici geçmeyi asla unutmayın. Bu tek başına nemlendirme özelliği olan bir ürün değil. Lifting etkisi yapar ama üzerine bir nemlendirici de sürerseniz bacaklarınız hem pürüzsüz görünür hem nemi de alır.
Daha sık, daha toplu görünür. Bu yöntemi yapın, 10 günde kurtuluyorsunuz selülitlerinizden. Şimdi bu kategorideki ürünler olmasaymış ne yaparmışım? Doğum gününde size de böyle bir video hazırlamak istedim. Bunlar bana çok iyi geliyor. Eminim çoğunuza da iyi gelecektir. Benzer cilt ve vücut yapısındaysak. Son olarak iki tane tırnak bakımı kategorisinde ürün göstereceğim. Seshwit sanırım bu Top Coat, yani oje kurutucu baz. Olmasa ne yaparmışım gerçekten? Ben bunu blog yıllarından beridir kullanıyorum. Hatta şey diyorlar, son günlerde herhalde sponsorlu çalışmalar yapıyor. Herkes paylaşmaya başlıyor. Yok, güzelliğini bence herkes fark etti. Yani ürünün, ben bunu 10 sene önce de kullanıyordum. Hala da kullanıyorum. Bir dönem Türkiye'ye gelmedi. Şimdi tekrar gelmeye başlamış. O yüzden herkes kullanmaya başladı. Yani sebebi bu. Sürüyorsunuz. Bir dakika sonra tırnaklarınız dokunabileceğiniz halde ojenizi 5 güne kadar kullanabiliyorsunuz. O yastık izi falan asla olmuyor ve çok parlak oluyor. Ojeler çok güzel, pürüzsüz görünüyor. O yüzden bu olmasa ne yaparmışım? Sonrasındaysa son günlerde videolarda hep elimde Yves Rocher'in Go Green ojelerini görüyorsunuz. Bu arada tırnaklarımdaki ojelerin, üstümdeki kıyafetlerin, buradaki ürünlerin detaylı bilgileri hep videonun altındaki kutucukta oluyor. Oraya bakarsanız çok sevinirim. Yves Rocher'in bu Go Green ojeleri o zararlı 3 kimyasalı içermiyor. Hatta çocuklar, hamileler de sürebilir gibi bir ibare kullanılıyor. Tabii ki çocuklar sürmesin ama hamileler de rahat bir şekilde kullanabiliyor. Zararlı kimyasal bileşenler içinde yok ve Yves Rocher çok güzel renk tonları yapıyor. Biliyorsunuz bayılırım ojelerine. Normale nazaran birazcık fiyatları yüksek ama kesinlikle verdiğiniz paraya değiyor. Yani hep sorduğunuz ojeler de genelde Yves Rocher'in ojeleri oluyor biliyorsunuz. Bunlar olmasa ne yaparmışım? Bütün seriyi alıyorum. Yani sevdiğim renkleri alıyorum. Hep videolarda zaten görüyorsunuz. Yakın zamanda bir oje videosu da gelecek size. Orada da detayları görebilirsiniz. Vlog çekmeye başladım. Yine pazar günü bir aksilik olmazsa yeni vlogumla yayında olacağım. Sizlerle biraz yemek yapmaya da başladım. Onları da göstermek istiyorum. Burada anlattığım ürünlerin hepsi olmasa ne yapardım dediğim ürünler. Ufak bir favoriler videosu gibi de oldu. Bu konsepti seviyorsanız değiştirerek başka başka sevdiğim, yıllardır vazgeçemediğim ürünleri anlatmaya da devam ederim. Makyajı özellikle eklemedim. Makyajımı zaten biliyorsunuz. Sevdiğim, asla vazgeçemediğim makyajım zaten şu anda yüzümde. Ürünleri de her videoda anlatıyorum size. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizin bu kategorideki ürünleriniz hangileri? Videonun altına yazarsanız ben de sizden çok şey öğreniyorum. Çok da mutlu oluyorum yorumlarınıza. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram adım ojemrujumrimelim. Orada da farklı paylaşımlarım oluyor her gün. Onları da görebilirsiniz. Spor rutinimi, beslenme rutinimi, günlük hayatımda neler yaptığımı Instagram hikayelerimden takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.